Anneme ve bütün annelere çok yazı aradım. Çok şiir, çok söz aradım. Sana olan duygularımı ifade edebilmek için. Bulamadım be güzel annem. En usta şairlerin sözleri bile yavan kaldı hislerimde. Hiçbiri sinmedi içime. Hiçbiri yetmedi anlatmaya sana olan duygularımı. Olmaz dedim. Olmaz bu iş böyle. Bir çare bulmalı. Bir şekil anlatmaya çalışmalı bu duyguları. Çünkü bilirim. Bilirim ki bir duygu ancak karşı tarafa hissettirilebilirse önem kazanır. Ancak o zaman yoğun haz verebilir insana. Seni de bilirim be melek annem. Sen öyle büyük şeyler beklemezsin mutlu olmak için. Hatta, hatta en büyük mutluluğun da evlatlarının mutluluğudur. Bunu da çok iyi bilirim. Ama yine de bir hediyem olsun istedim sana bu yazılanlar. Sen benim en yakın arkadaşım, can yoldaşım, sırdaşım, arkamdaki koca dağım. Haklıyken de, haksızken de, düşerken de, kalkarken de hep yanımda olanım. Gözyaşlarıma hiç dayanamayanımsın. Bu hayattaki en sabırlı, en iyi öğreten öğretmenimsin. Herkes gibi ben de çok hata yaptım bu meskende. Çok zarara uğrattım belki. Kendimi de, seni de. Ama sen her zaman kalbimin saflığına, niyetimin iyiliğine ve en önemlisi başaracağıma sonsuz bir şekilde inandın. Belki kızdın, belki uyardın yanlışlarımda ama asla yargılamadın. Kakmadın başıma, yormadın kalbimi acımasızca. Kalbimi kıranlara en çok sen kızdın. Benim gözümden bir damla yaş aktıysa sen bin damlaya boğdun yüzünü. Umudumu yitirdiğim anlarda hep sen tuttun beni ayakta. Yapabilirsin dedin. Ben sana inanıyorum yavrum dedin. Sen dedikçe güçlendim. Sen dedikçe biraz daha inandım içimdeki güce. O güçle de çalışmaya başladım işte. Böylesine, delice.
Yıllarca omuz omuza verdik hayat mücadelesinde. Zor günlerde beraber ağladık. Güzel günlerimizde yine beraber güldük. Ama bazı gülüşlerimiz farklıdır be güzel annem. Kötü olduğumu bilirsin. Aslında sen de kötüsündür içten içe. Ama gülersin. Güldürmek istersin. Öyle bir çabalarsın ki yüzüm gülsün diye. Üzüldüğüme utanırım be annem. Bazen küserim hayata. Belki de en yakınlarıma. İçin yanar bana baktıkça. Bilirim. Hissederim kalbinin içindeki yangını. Çaresizce bakarsın. Elinden gelse dünyayı vereceksin ama tek yapabildiğin sevgiyle bakmak olur gözlerimin içine. Yaşlarla dolu gözlerle. İşte o gözler bir daha kızdırır beni kendime. Nasıl olur da belli ederim diye. Kendi sıkıntıma bir üzülüyorsam, o an seni üzdüğüm için bin kahroluyorum, inan. Hep kötü günlerimiz olmadı elbette. Çok güzel günlerimiz oldu. Olacak da gelecekte. Sen yeter ki bana olan inancını yitirme. O gül yüzün hep gülsün. Şimdi de, gelecekte de. Çünkü cennetin yansıması senin gülen gözlerinde. Umudun hası ise o bal dökülen sözlerinde. Hani insanlar seçemezler ya annelerini. Bir mucize olsa da seçseler annelerini. Değil bir kere, bin kere gelsem bu dünyaya, yine seni seçer, yine senin evladın olmayı dilerdim Yüce Mevla'dan. Anneler günün kutlu olsun bal annem. İyi ki benim annemsin. İyi ki seni çok seviyorum.